Merhaba Galatasaray taraftarları. Bugün sizlere heyecan verici bir haberle geldik. Manchester United'ın orta saha oyuncusu Scott McTominay hakkında önemli gelişmeler var. Detaylar için hemen geçelim. Manchester United, Scott McTominay transferi konusunda yoğun bir ilgiyle karşı karşıya. Galatasaray, İskoçyalı orta saha oyuncusu için ciddi bir ilgi gösteriyor. Ancak Manchester United, McTominay için gelen teklifleri geri çevirdiğini doğruladı. Geçen sezon West Ham'ın ilgisiyle transferi gündeme gelen McTominay, iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda takımının kupa zaferinde önemli rol oynadı ve tüm organizasyonlarda kırk üç maçta on gol kaydetti. United, yerli yetenek McTominay'i yüksek bir değer biçiyor. Oyuncunun sözleşmesi bir yıl daha devam etmesine rağmen, kulüp on iki ay daha uzatma opsiyonuna sahip. Geçen yıl West Ham, McTominay için otuz milyon poundluk bir teklif yapmış ancak United, fiyatı kırk milyon pound'a çıkarmıştı ve transfer gerçekleşmemişti. Bu sezonda McTominay için benzer bir senaryo görünüyor. Galatasaray Başkan Yardımcısı İbrahim Hatipoğlu, McTominay transferi konusunda görüşmelerin devam ettiğini doğruladı. Ancak United'ın oyuncuya biçtiği yüksek değer Türk kulüplerinin alabileceği bir seviyeye ulaşabilir mi, hep birlikte göreceğiz. Ayrıca Galatasaray'ın Spurs'ten Pierre ile Hoberge'de ilgi gösterdiği ancak sağ bek Aaron Wan-Bissaka için bir hareketlilik olmadığını belirtti. McTominay'in geleceği hala belirsizliğini korurken, Galatasaray taraftarları ve futbol severler merakla gelişmeleri takip ediyor. Transfer pazarlıkları sürerken, McTominay'in kariyerindeki bu dönüm noktasını yakından izlemeye devam edeceğiz.